Merhaba arkadaşlar. Bu videoda D L S on dokuzun hileli kariyerin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Tabi izleyenler için. Bugün bu videoda gene bir tane daha maç yapacağız. Bir tane daha maç yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Takım böyle kalacak. Biraz değişiklik yaptım. Takımı düzenledim. Mesela Türkçüler yaptım takımın adını. Özel logo olarak da bu, özel logo olarak da bunu koydum. Çünkü bu olur diye düşündüm. Formalarımız da bunlar gene aynı. Bir de bu oyunda bir de kupa maçı var. Kupa şeyleri, mesela Dünya Kupası maçları olduğu için de bu takımı yaptım. Takımımız düşük olabilir ama gene de düzelecek. Türk, Türk oyuncu buldum biraz. Yani aklınıza gelir ama onlar yurt dışındaki oyuncular. Mesela Türk, Türk liginde olanlar yok. Zaten bu iki bin on sekiz yapıldı. Ona göre bakacağız. Mesela Enes Ünal, başka Çalhanoğlu, Söyüncü. Stadyumu da böyle yaptım. Stadyum değiştirdim. Yakında biraz daha büyüyecek. O da dur, büyüteyim bir tane. Aslında büyümedi. Takım için böyle yaptım. Bari böyle olsun dedim. Şimdi zaman kaybetmeden maçımıza geçelim. Üçüncümüz bu. Üçüncüyü bulamadım ama deplasmanı giyeceğiz. Takım da iyiymiş he. Tamam, bunların takımı iyi. Bizim takım gene kötü. Hadi neyse, başladık şimdi. Costa. Sahte Costa topu kaptırmadı. Kaptırdı ama yine aldı Armstrong. Armstrong serbest vuruştan gol atmıştı. O, o videoda kendi kalemize gol atmıştık. Olsun. Costa oradan gol atar mı? Atmadı. Atamadı. Olmadı. Takım kısaltmasını da T R K yaptım. Yani Türkçülere bu yakışır diye düşündüm. Fernandez, Armstrong. Fakat bir sorunumuz var. Bunlar yabancı. Bunlar yabancı olduğu için de yani takımın adı anlamsız oluyor. Yani değiştirmem lazım. Ama başka bir takım yapsam da ayrımcılık olur şimdi. Mesela Beşiktaş yaptım. Yani öteki takımlara ayrımcılık olur. Bir o bir o yapınca ondan sonra şey oluyor. Yani şey vakit kaybediyorum. Ondan dolayı da Türkiye yaptım. Olsun.
Türk yabancı oyuncular olsa bile bir şey olmaz. Mesut'u da tabii İ K'ya da alacağız. Onları da alacağız. Onlar da Türk. Adları Türk. Ülkeleri Türk ama Almanya'da doğdukları için Alm- Almanya'da oynuyorlar. Acaba onlar olsa nasıl olurdu ya? Neyse boş verelim. Şimdi Costa. Costa gidiyor. Var mı bir voley? Direkten. Bosco Costa. Başarılı da kazandık. Şimdi hadi. Topu kapamadık. Olmadı. Eğer video kısa sürerse bir tane daha maç yaparım. Çok şeydi. Tehlikeli andı. Şimdi Bossa verdi Kafora'ya. Kafora Nams Instinct. Costa. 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 Costa vurdu. Kötü. D L S yirmi iki videoları çekmeyeceğim. D L S yirmi iki yeni. Yani biraz eskileri oynayalım. Eskiler daha iyi. Yani ben atamadık be. Ama serbest vuruş. D L S on dokuz D L S yirmi ikiden daha iyi. Dur kaldı ben. Şundan. Armstrong. Kaleci sen niye geliyorsun ya? Şimdi buraya geliyorsun. Başkası alsa buradan vursa gol olacak. Gol yiyeceğiz. Önceki videoda kendi kale, kendi kalene gol atacak dedim. Ne? Basamadım ki ya. Bekledim. Bekledim de ondan ama gene de oldu. O ne olacaktı? Modları yeniyoruz. Takım neyse artık. Ne, benim de bir maç bitti. Bitmedi. İlk yarı bitti. Hemen bir oyuncu değiştirelim. Mesela R B adam da olmamış. Değişiklik olarak bunu yaptım. Şimdi bakalım. Şimdi maça başlayalım. Armstrong da kapamadı. Hoca niye sarı kart veriyorsun ya? Ayıp günah ya. Attım. Brill.
Olmadı. Sakatlandı. Sakatlandı. Bril tabii. Ne? Gol yiyecek sandım böyle bir dönünce. Saçma sapan deney yapacağım derken tamam. Saçma sapan deney yapacağım bir. Kaleciyle gitsem ne olur. Gol yemeyiz inşallah. Gidiyoruz. Kaleci hiçbir şey yapmıyorlar. Kaleci geziyor. Kaleci gitti. Kaleci kaleci kaleyle yaklaşacak. Bu çalım. Kaleci gol mü atacak? Attı. Kaleci gol attı. Bir. Kendisini gösteriyorlar. Gol sevinci de böyle. Saçma bir deney yaptık. Bir daha da tekrarlamayacağım. Çünkü kötü bir deneydi. Şimdi yine neresi serbest vuruş ya? Hep faul yapıyorsun neymişti? Tamam Biril. Biril aldı. Biril şimdi Costa'ya veriyor. Costa veremedi. O, onlar kaptı. Bir daha A'ya basmayacağım. Bir daha A'ya basmayacağım ya. Türkiye en iyisidir. Bunu unutmayın. Ne yapıyorsunuz? Abi gol yiyeceğiz. Avarajımız düşecek. Aldık. Oyun kasıyor oyun. Kafa o. Costa. Costa. Sattı Costa. Armstrong. Armstrong. Start. Hadi. Costa. Ya golünü atıyor. Golünü atıyor ve ikinci golü. Takımın üçüncü. Costa'nın ikinci. Hadi bir hat-trick yapar mısın son dakikada? Yapamaz ama anca rüya olur. Atabilir aslında. Kafaro. Narstein. Amersfoort. Godwin. Costa. Costa. Hadi. Yaptı. Hat-trick yapıyor. Hat-trick yaptı. Maçın adamı oldu. Üzülme artık, maç bitti.
Maç, maç bitti. Maçın adı Vasco Costa. Güzel bir maçtı. Hadi hadi. Tamam. Birinci yes güzel. Ross yenilmiş. Kime yenilmiş lan? He, Ross yenmiş. Avrajdan dolayı. Tamam da bakalım süremize dokuz dakika. Ay bu ne ya? Hadi yememizin şerefine bir gizli oyuncu alalım. Ya çok iyi çıktı be.
Magnificent signing. The fans can't believe it.
İbrahim Amadou diye birisi çıktı. Ne yapacağım Amadou'ya ya? Ama geldiğim oyun. Armstrong'un yerine şuraya Amadou'nun yerine koydum. Bunda bir şey yapmayacağız. Hmm. Kötü bir Türk alalım şimdi. Koman var. Çomak. Emre Çolak yetmiş üç. yetmiş üç. Hmm. Muslera. Ya da şöyle yapalım. Ligimizdeki en iyi ama olmaz. Onlar Türk Ligi yok ki burada. Abubakar da yok. Neyse boşver. Video bu kadardı. Video bu kadardı. O Q S M C'de kupası var. Bir sonraki videoya. Video ben beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur dur.